Allah rızası için siz dönderin, memleketi bırakın, biz gençler olarak sırtlarız. Vallahi hiç sorun yok.
Adım Hüseyin Yalçın, söyle.
Senin televizyonunda, senin televizyonunda sadece bir tane kanal var, A Haber. Vallahi billahi. Belki dizi izliyorsan A T V'dir yani.
Bak bu da olmuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu memleketin başına öyle bir adam gelsin ki o adam ya Allahsız olsun, Allahsız olsun, kafir olsun, ateist olsun. Ya ne olursa olsun önemli değil. Ama ne olsun biliyor musun? Bize hizmet etsin, hizmet.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Sen bilmiyor musun kime vereceğimizi?
Biliyoruz abi, çok iyi biliyoruz halkın ne olacağını.
Biliyorsunuz değil mi ha?
Aynen abi.
Ya o konuşulacak o kadar çok şey var ki biliyor musun? elli beş yıldır İstanbul'dayım. Burada benim neler çektiğimi ben biliyorum. Biraz düzeldik. Biraz şöyle harekete başladık. Dış güçler, iç güçler. Daha doğrusu söyleyeyim, Osmanlı'yı yıkanların devamı içimizde başladılar hepsi. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Neden deviremiz o içimizdeki hainleri?
Ya içimizdeki hainlere ne demeyeyim ki? Marketi var hain, manavı var hain, bakkalı var hain, esnafı var hain, hep ha.
Kebap, kebapçısı var, bölücü.
Kebapçısı var hain.
Bölücü.
Kiralarını miralarını devletten alıyorlar. Pandemiden dolayı hiç kimsenin bir fiyat indirdiği yoktur. Asla. Yani bunların hepsi hainler. Hangisini söyleyeyim? Hepsi Tayyip Erdoğan'ın peşinde. Ulan Tayyip Erdoğan kime ne yaptı? Ne yaptıysam ben yaptım size ya. kırk yıldır Tayyip Erdoğan'a ben çalışıyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Yani
Şimdi bütün esnaf hain o zaman abi.
hepsi hain. Hele bilakis Türkiye...
Esnafın ne suçu var abi? Mazota zam geliyor, kiraya zam geliyor.
Abi mazota zam geliyor da o kadar mı geliyor? Bir mazotuna diyelim ki bir depo mazotuna Urfa'dan aldı buraya geldi malı. Kaç paraya düşüyor? yirmi beş otuz ton mal getiriyor buraya.
Yol parası alıyor, altı yüz yedi yüz milyon yol parası.
Biz, biz, biz onları bilmiyor mu zannediler? Biz hepsini, ben de çiftçiydim. on altı yaşına kadar ben köyde hep üretimde çalışıyordum. Ben hepsini biliyorum. Anladın mı? Onu cahiller ancak bilirler. Soğanla patatese adam satıyorlar ya. Biz yemeden de her şeyi hallederiz. Yemesek ne olur ki yani?
Peki doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsun abi şimdi?
Doların yükselişi aklında ne düşünüyorsun? Dünyada bütün paralar yükseliyorlar. Düşüyorlar. Eğer biz onların dediği gibi yapsaydık, onların dediği yolda gitseydik bizim de dolar bize de yükselmeyecekti. Yani köle olsaydık. Oğlum parası yükselmeyen devletlerin hepsi onların kölesi. Anladın mı? Parası yükselenlerin kölesi. Bunu böyle bileceksin. Ben dolar harcamıyorum ki, Türk parası harcıyorum. Bir soğan bir ekmek oldu mu yetiyor bana. Ne olacak ya?
Et ne zaman yedik abi en son?
Ben her zaman yiyorum. Nasıl ya? Ne, ne demek en son ne zaman yedik ya?
Yok, ye, yiyebiliyor mu abi her zaman?
Yiyoruz Allah'a şükür. İstediğimiz zaman canımızın istediğini yiyoruz. Her şeyde var.
Ben emekliyim.
Peki abi bu esnafın önüne neden devlet bir dur demiyor? Niye yükseliyor bu maaşlar diye? Zamlar neden konuluyor diye.
Devlet dur demeye çalışıyor, uğraşıyor işte. Ama şunu da söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ın sağında solunda çalışanların hepsi Tayyip Erdoğan'ın düşmanı. Bak açık söylüyorum, çok azlar içinde. üç beş kişinin dışında bunu yayınlayın yani. Tamam mı? Tayyip Erdoğan'a tek adam niye diyorlar biliyor musun? Hakikaten tek adam. Hakikaten tek adam. Tayyip Erdoğan bunların hepsine ulaşmak isteyecek ama ulaşamıyor adam. Sen ulaşabiliyor musun? Evinde dört kişi var. Biri akşam eve geliyor, biri gelmiyor. Değil mi? Yani Tayyip Erdoğan gibi çalıştın. Tayyip Erdoğan'ın çevresindeki adamlar bu iş çoktan düzelmişti. Hepsi azıcık kendilerine dokununca hemen yan çizip arkasından geçiyorlar. Bıçağı vuruyorlar.
Vatandaş diyor abi ekonomi kötü de geçinemiyoruz diyor.
Alakası yok. Hiç alakası yok.
Yalan söylüyor abi.
Yalan söylüyorlar. Evet. Yalan söylüyor.
Tuzunuz kuru o zaman, yoksul insanlardan haberiniz yok.
Tabii canım, güneşe serdik, tuzu kuruttuk.
Ben bir şey diyebilir miyim?
elli beş senedir ben İstanbul'da amelelik yapıyordum. Sen biliyor musun?
Hiç vicdanlı konuşmuyorsun.
Tabii canım.
Şundan on altı, on altı kilo et alıyorum ben. Türk'le, Türk'üm ben de Türk'üm. Tamam mı? Şundan on altı kilo al bakayım hadi. Al bundan hadi. on altı kilo et al bana hadi. Ben bundan alıyorum on altı kilo. Sen bundan al bakayım on altı kilo.
Bu abi alır.
Bu abi alır.
Sen her gün et, sen her gün et mi yiyorsun?
Ha. Etsiz yemek mi yenir mi ya? Diyorum mesela ben on altı, on altı lira on altıdan abi ben yaşıyorum, orada yaşıyorum.
O zaman orada yaşayacaksın. Orada yaşayacaksın.
Ama burada her şeyini görüyorum.
Orada yaşayacaksın.
Ben on altıya bak şurada, şuradan bir hesap yapın. on altı kilo et. Yazık paramıza ya. Allah'ınızı severse yazık paramıza.
Bir kilo abi.
Alamıyor ya.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz ki. Gerçekten yani. Bu askeri ücretle bu dünyada geçinemezsin kardeşim. Geçinemezsin. Bir buçuk kiraya verirsin. beş yüz elektriğin suyun, beş yüz de çocuğunun gideri. Sana ne kaldı? Bu dünyada hiçbir şeyin olmaz. Rabbim öteki dünyada nasip eder inşallah.
Peki oyunuzu kime verirsin seçim olsa?
Ben oyumu boşa atıyorum. Açık ve net söylüyorum. AK Parti'de böyle devam ettiği sürece bizim milletimizden hiçbir şekilde oy almaz.
Oy verdiniz mi AK Parti'ye daha önce?
Hayatta vermedim. Ben
Çocukların geleceği ne olacak? Onlara güzel bir gelecek sağlayabilecek misiniz?
sağlayamıyoruz ki, şu anda bile sağlayamıyorum ki. Ben çocuğuma yokluğu öğretebiliyorum sadece. Çocuğuma yok diyebiliyorum. Paramız yok. Başka bir şey diyemiyorum ben çocuğuma.
Teşekkür ettik abla, çok sağ olun.
Önemli değil.
O, o haberi okumuş.
Evet abi.
Niye? Abi ölmüş diyorlar, ölmüş.
Onların, onların söylediklerine hiç bakma kardeşim. elli beş yıldır İstanbul'dayım. bin dokuz yüz seksende Almanya'ya gittim bak. Birinci ayın birinde Almanya'ya indim.
Bir dahaki bir, birinci ayın otuzunda, aynı ayın otuzunda geriye döndüm. Ben dedim burada durmam. Anladın mı? Öyle bildiğiniz gibi değil. Bir gidin, gezin, gelin.
Abi elli yıl önce gitmişsin sen, şimdi diyorsun bildiğiniz gibi değil.
Anladın mı?
Gözünü seveyim ya.
yirmi, evet o zaman daha iyiydi diyorlar.
Allah Allah.
Ben beğenmedim işte. Durmadım orada.
Abi süper güç ne olacak?
Nasıl, neresi süper ya?
Almanya Avrupa süper güç abi. Türkiye mi süper güç?
Nasıl süper güç oğlum Almanya?
Abi dolar olmuş on lira. Allah'tan kork, Allah'tan kork.
Ya dolar on lira da sen dolar mı harcıyorsun kardeşim?
Senin neyden haberin var?
Sen Amerikalı mısın?
Abi senin bu üstün var ya, dolar dolar. Senin haberin yok.
Yok ya. Vay anasını.
Haberin yok senin hiçbir şeyden. Bak dayı, benim telefon, ben telefon dükkanında çalışıyorum, tamam mı?
Bu benim üstüm burada üretiliyor. Kusura bak.
Ben yüz dolara önceden bir telefon alabiliyordum ama şimdi alamıyorum.
Peki onları niye burada üret? Onları burada niye üretemiyorlar da mı ürettirmiyorlar?
La üretilecek bir şey yok. Satıyorlar çünkü her şeyi.
Yok ya.
Sen doların düşmesini bekliyorsun.
Neyi satıyor? Neyi, neyi satıyorlar?
Akdeniz'den bir parça satsınlar anca dolar düşer dayı. Bu saatten sonra dolar düşmez.
E ben, o zaman sattıralım, söyleyelim satsın Akdeniz'i.
Dolar olur. Vatanı milleti mi satsınlar abi? Millet canını vermiş, kanını vermiş.
Oğlum sen daha ne konuşuyorsun?
Nasıl?
Öyle olmaz, böyle olmaz. Nasıl olacak?
Ya sen neyi savunuyorsun onu söyle bana.
Senin senin kültürün ne? Hangi?
Ben vatanımı, milletimi seven bir gencim.
Sen ne okudun? Ne onu söyle bana.
Ben mi?
He.
Ben yirmi yıl okul okudum.
Şu ne okudun? Üniversitede okudun değil mi?
Ben evet üniversitede okuyorum şu an, üniversite öğrencisiyim.
Sana hangi hoca okuttu üniversitede? Onu bana bir söyle, ismini bakayım.
Üniversite öğretmenleri okuttu. Kim okutacak?
He?
Sen her gün A Haber izliyorsun, geliyorsun buraya dayı, gözünü seveyim yapma.
Hangi okuttu? Hayır ben A Haber izlemiyorum ki.
Ne kitap okumuşsun ne bir şey
Amca bak bak bir şey söyleyeyim
Bak
yapmışsın, gözünü seveyim.
mi? Bak bak.
ben ben A Haber izlemiyorum.
Ne izliyorsun?
Ben beni iyi dinle.
Sen hiçbir şey izlemiyorsun bence dayı.
Ben İncil'i bile okumuş adamım, İncil'i.
Vallahi helal olsun sana.
Anladın mı bak?
Ben okumadım.
Ben senin gibi üniversite okumadım.
Ben okumadım.
<coughs> O zaman okuyacaksın.
Neden?
Amca bu memlekette nasıl
İncil'le ne? Bunun Kur'an'la kitapla
Bak sana
okuyorlar biliyor musun?
Kur'an'la ne alakası var?
sana onu misal verdim yani.
Tamam da ekon ekonominin ne alakası var Kur'an'la kitapla?
Sana onu misal verdim. Ben İncil'i bile okudum diyorum sana.
Bu memlekette nasıl okul okuyorlar biliyor musun?
Anladın mı?
Nasıl üniversite okuyorlar?
Ben biliyorum nasıl okuduklarını.
Bak gencim ve sana bunu söylüyorum.
He. Biliyorum.
Herkes nasıl ben yatarak para kazanırım?
Aynen.
Nasıl üstümü kirletmeden para kazanırım?
Aynen öyle. Evet.
Nasıl?
Masanın başında ya seksen milyonun hepsi üniversiteli olsa, üniversite mezunu olsa herkes memur mu olacak?
Heh, seksen milyon masa başı işini okuyor.
Masa başında mı olacak kardeşim?
Sonra diyorlar ki işsizlik arttı.
Değil mi?
Gidip çalışacaksın bak. Daha benim elimdeki nasırlara bak bak.
Memleketin çiftçiye ihtiyacı var.
Bunlar çalışma nasırı.
Tarıma ihtiyacı var.
Şu anda bile ben çalışıyorum biliyor musun?
Hak, hakkını alabiliyor musun? Hakkını alabiliyor musun?
Yetiyor.
Bak üç bin liraya, bak üç bin lira bile değil.
Hakkını alamıyorsun diye aç mı duracaksın tamam. Bak.
üç bin lira bile değil abi. Bir kira olmuş bin beş yüz lira.
Bir dakika beni dinle. Benim oğlum üniversiteyi bitirdi.
Ayının yarısını veriyorsun. Hangisine yemek yiyeceksin?
iki bin, iki bin altıda üniversiteyi bitirdi.
Tamam.
beş yüz lira maaşla.
Keşke iki bin altı olsa.
Bir dakika dinle ya.
iki bin altı çok güzeldi. Şu an güzel değil.
Bir dakika dinle. Güzelse o zaman döndürelim, iki bin altıya gidelim.
Dönderin gitsin abi, Allah rızası için.
iki bin üçe gidelim.
Siz dönderin, memleketi bırakın, biz gençler olarak sırtlarız. Vallahi hiç sorun yok. Tabii canım ya.
Siz gençler olarak hiçbir şey yapamazsınız.
Amin. Amin amin abla, doğru söylüyorsun.
Sen burada demagoji yapıyorsun bak.
Amin. Ay senin Allah'ına
Koyacaksa Allah
He.
kurban dayım benim be, hadi bak.
Güveniyorum ha. Ben gençlere güveniyorum.
Eğer memleketi sırtlayacaksanız
aman diyeyim ama
Abi
bir dakika. Dinle bir dakika ya.
dinliyorum abi.
gençler memleket
Senin saçın sayısı benim İstanbul'da hayatım var. Bu memleketi sırtlayacaksan tamam mı?
Evet.
bin sekiz yüz elli yıllarından başlayacaksın.
aynen.
iki bin üçe kadar bir geleceksin.
bin sekiz yüz elli.
Evet.
bin sekiz yüz elli.
iki bin üçe kadar bütün tarihi enine boyuna bir inceleyeceksin. Ondan sonra bir de iki bin üçte bu Türkiye'de kaç tane bankanın battığını, bu millet bu bankaların parasını ödediğini, hep yurt dışına kaçtıklarını, bir de onları inceleyeceksin. Anladın mı?
Abi şu anda geçiniyorum diyor ama abinin evi vardır.
Ondan sonra git oyunu kime verirsen ver, ister ister bilmem kime ver, ister bilmem kime ver.
Ben sana
Asgari ücretle de geçiniyordur.
Para meselesine gelince, doların yükselme meselesine gelince, Ürdün senden daha mı zengin de Ürdün'ün parası?
yüz yıl... Evet. Ya abi bana ne Ürdün'den ya? Sen süper güç Türkiye diyorsun ya.
Hayır bir dakika oğlum, bana ne değil. Ne üretiyor, ne satıyor da onun parası düşmüyor.
Biz de onu diyoruz zaten.
Köle olursan senin paran da düşmeyecek.
Ne üretiyoruz, ne satıyoruz dayı?
Tam bir şey sor abi.
Köle.
Ya biz ne üretiyoruz? Ben sana onu soruyorum.
Köle olursan ne mi üretiyorsun?
Biz ne yapıyoruz? Köle olursan diyorsun değil mi? Biz zaten köleyiz abi. Biz köleyiz.
Kölelikten çıkmaya çalışıyoruz. Sizin gibiler olursa çıkamayacağız işte.
Abi yirmi yıldır çıkamıyorsa çıksın gitsin daha biz çıkarırız, sorun yok.
Ulan seksen yıldır çıkamadın da yirmi yıldır nasıl çıkacaksın?
Sen seksen yılı nereden çıkarıyorsun? Onu söyle bana.
Nasıl seksen yıldır? Ulan Atatürk öldükten sonra hepiniz köle oldunuz, haberiniz yok.
Abi bak beş yıl önce bu ülke çok güzeldi. Abi efendim?
Atatürk öldükten sonra hepiniz köle oldunuz, haberiniz yok.
Abi Atatürk olmasa senin adın ne olurdu biliyor musun? Giovanni Santos olurdu abi, gözünü seveyim ya. Allah Allah ya.
Tabii canım.
Hay dayım benim ben seni Allah'ına kurban senin.
Adam gibi adam olun. İnsan olun biraz ya. Nedir bu memleketin halini görmüyor musunuz siz?
Ne var halinde?
Bak bak dayıcığım. Şş, dayı senin adın ne? Adın ne senin? Sen adını söyle bana. Ver ben senin elini öpeyim ver.
Adım Hüseyin Yalçın. Adım Hüseyin Yalçın, söyle.
Senin televizyonunda, senin televizyonunda sadece bir tane kanal var, A Haber. Vallahi billahi. Belki dizi izliyorsan A T V'dir yani.
Bak bu da olmuş işte. Bu da bu da benim kanalım oldu.
Kanal Dünya.
Abi bu ne biliyor musun? Bu
Ha.
YouTube kanalı.
YouTube kanalı. Abone olduğunu ekleyin abime ona göre ya.
Tamam ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, biliyorum.
Ben senin ellerinden öperim.
Benim, benim YouTube'da kaç tane var biliyor musun? En az bu, en az bu ellinci konuşmadır.
Ya sen skandal olursun zaten.
Anladın mı?
Dolar on lira olmuş diyorsun ki.
Skandal değil.
Türkiye'de bir şey yok diyorsun.
Ya.
Buyur abla.
Bu memlekette her şey sıfırdı değil mi? Çok güzel, herkese olan oldu, batan battı, çıkan çıktı, AK Parti ülkenin başına geldi. Millet sürünürken birden kalkınma olunca herkes böyle bir ne oldum delisi oldu böyle.
Çalışmadan kalkınma oluyormuş.
Herkes böyle, pardon.
Ne kalkındı?
Ben şimdi burada bunu söylesem bilmiyorum artık mikrofon mu dayanır, başka bir şey mi dayanır? Ne demek ne kalkındı?
Ne kalkındı ya?
Dışarıdan daha iyi görüyorum sizi, biliyor musun?
Ne demek ne kalkındı?
Atatürk'ün bütün şeylerinizi sattınız şu anda. Yok bir şey, bir şey yok. Arapların elinde şu anda ülkemiz.
Abla her şey özelleştirildi. Her şey.
Arapların elindeyiz.
Ya ter...
Bir temennide bulunacağım.
Arapların
İnşallah C H P, H D P ortaklarıyla beraber bu ülkede iktidar olur.
İnşallah başınıza öyle bir bela ama
O günde bu ülkede yaşarız.
bu
Yönetirler. Bak ve daha iyi de yönetirler. Bunu da ben sana söyleyeyim. Kravat takmayla, maaşı sağlam cebe almayla
fark etmez. Beni ister İngiliz yönetsin, ister Alman yönetsin.
Ya amin deyin abi, amin deyin ya.
Ya bir kere de amin deyin.
yönetmiştir.
Dayıcım bak.
Bunu da unutmayın.
Bak bizim bizim derdimiz Tayyip'le değil. Bizim derdimiz Kemal Kılıçdaroğlu'yla değil. Bizim derdimiz Meral Akşener. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu memleketin başına öyle bir adam gelsin ki o adam ya Allahsız olsun. Allahsız olsun. Kafir olsun. Ateist olsun. Ya ne olursa olsun önemli değil. Ama ne olsun biliyor musun? Bize hizmet etsin. Hizmet. Anladın mı? Yani senin ya vallahi billahi ben bilmiyorum siz nasıl geçiniyorsunuz ya?
Sen, sen bu hizmetçileri böyle gördün mü hiç hayatta?
Ya ne hizmet?
Senin yaşın kaç ya?
Ya onu söyle bana ya.
Ya ben buraya kadar ben de çizmeyi giyiyordum çamurlarda çamur.
Benim yaşım kaç biliyor musun? Ben yirmi dayıcım ben yirmi bir yaşındayım. Doğduğumdan beri de Tayyip var. Allah'ım ben artık farklı kimseleri...
Sen daha partinin ilk gününde Ya sen bir şey bilmiyorsun ki.
Ben ya ben zaten nereden bileceğim? Senin gibi adamlar, senin gibi adamlar geçmişi yaşayarak bilineceğini sanıyor dayı.
Sen zaten bilmiyorsun ki bir şey. Bildiğini Fatih'le beraber doğmuşsun sen. Yani he.
Sen bin sekiz yüz elli yılında mı doğdun?
Ben bin sekiz yüz elli yılında doğmadım da sen hiç Osmanlı arşivlerine girip de bir şey öğrendin mi? Üniversiteye gidiyorsun.
Ya ne alakası var benim doğmamla? Ne alakası var?
Üniversiteye girdin de öğrendin mi hiç?
Dayıcım ben sana diyorum ki geç...
Neden senin kültürü, tarihi öğretmiyorlar sana?
Dayıcım ben sana diyorum biz biz ge geçinemiyoruz.
Saklıyordular, gizliyordular. Osmanlı arşivlerine senin benim gibi adamların girmesi yasaktı, biliyor musun sen?
Geçinemiyoruz abi biz.
Geçiniyorsun, geçiniyorsun, geçiniyorsun.
Biz geçinemiyoruz. Geç...
Çok rahat.
Dur dur dayı bak. Bak şimdi zehirli oku çıkaracağım bak.
Çok rahat geçiniyorsun.
iPhone sen var ya fenasın.
Hiç umurumda, hiç umurumda değil.
Bak altı aydır ekranım kırık, yapamıyorum yapamıyorum.
Geçiniyorsun.
dokuzuncu taksitini de ödüyorum. on üç çıktı on üç.
Yok yok. Demagoji yapma. Ben biliyorum senin ne olduğunu.
Gençler, yo yo gençlerde umut var.
Ben senin ne olduğunu biliyorum.
Gençlerde umut var abi bak. Gençlerde umut var.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Amca diyorsun ya hani tarihi okudum mu, yaladım mı, yuttum mu? Ben bu zamana kadar her şeyi okuduğumu düşünüyorum tarih konusunda.
Evet.
Bizim derdimiz C H P, A K P de değil, derdimiz adalet.
Değil.
Aynen.
Ama bu iktidarda ne Hazreti Ömer'in adaletlenmesiyle adaletlenme olur ne de eski padişahlar gibi halife olur.
Olmaz. Olmaz.
Bunlar sadece özenti yani.
Bu
Ben üniversite öğrencisiyim. Babam asgari ücret maaş alıyor. Yani kirayı mı ödeyeceğiz, okulun taksitini mi ödeyeceğiz, kitap parası mı vereceğiz, faturaları mı ödeyeceğiz?
Hacı abla haklı. Aynı, ben de aynı şey değil.
Evet.
Biraz sabırlı olacaksınız. Sabırın sonu selamet.
Daha ne kadar sabredeceğiz?
Ben ne kadar mı?
Ne kadar sabredebiliriz?
Daha kaç yaşındasın ya? Ben gelmişim yetmiş yaşından beridir sabrediyorum ben geleli.
Ya ne sabır, sabır mı kaldı?
Geleli.
Sabır mı kaldı da?
Na, nasıl kalmadı ya?
Ne sabır, ne sabırı kaldı?
Nasıl olacaktı?
Ne sabır kaldı ya?
Ne yapacaksın o zaman?
Nasıl ne yapacaksın?
Sayın dayı, ben Fatih'te kaldım tamam mı? Bak aa, günüm gitti gidiyor. Al, Almanya, Almanya'da
Seni ben bir yerden daha tanıyorum da nereden tanıyorum?
Siz röportaj yaptınız, ben izledim sizi.
gidiyorum şimdi. Bak ben şimdi Fatih'e geldim dedim Allah Allah ben yabancı ülkeye mi geldim ya? Soruyorum adamlara, özellikle soruyorum. Diyorum ki niye ya Tayyip diyor, Tayyip Tayyip.
Abi Tayyip adamdır lütfen.
Ya biz sizi daha iyi içirir bak dışarı inan ki. Ya ben ister miyim ülkeme gelip benim bu o resmi sana gösterdim ya. O resmi, o parayı benim değerli param niye olmasın ya? Ben on altı kilo et alıyorum.
Sen değer, sen değerlendireceksin sen.
Ben ya arkadaş ben üzülüyorum.
Parayı değerlendireceklere yardımcı olacaksın.
Bak Türklerin Almanya'da ya değerlendiriyoruz.
Parayı değerlendirmeye çalışıyor o adam.
Biz buraya yatırım yapıyoruz.
Dünyanın şeyine çomak sokunca
Biz her aa bak gelip buraya paraları buraya getirip yatırıyoruz. Niye? Türkiye bir şeyler olsun diye. Gençler lan Almanya'da
sen ne yatırım yaptın Türkiye'ye sana soruyorum.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi Hacı abi?
Al ha
Sen on altı kilo et alıyorsun ya. Sen o on altı kilo eti alsan da o eti yapamazsın. Niye biliyor musun?
yapamazsın.
Yağ doksan beş lira abi.
Tabii yani. <laughs>